Yerleşti bu kadın kaldı buraya.
Yerlesin Hatice abla, fena mı yani? Böyle evi çekip çevirir, yemeklerini falan yapar.
Ah öyle yapsa ben laf eder miyim? Kız bu oturuyor kanepeye, elinde bir demir parçası. Tüttürüyor tırnağına sabahtan akşamacak, hiç içime sinmiyor.
Ha, diyorsun ki yani el kadını ne de olsa.
He diyorum vallahi diyorum ki diyorum. Ah Zehra ah bak ben koca yaz evi boş bıraktım döndüm ne oldu yuvasız kaldım. Vallahi bu elin yedi kat kadını geldi abimin evine gül gibi yerleşti.
Ya hiç olur mu Hatice abla ya? Rıza abi namazında niyazında kaç yaşında adam yapar mı öyle şeyler?
Vallahi derviş olsa benim bu erkeklere güvenim yok. Benim ağzım yanmış bir kere. Ah hiç hoşlaşmıyor.
Hadi gidelim de evi kolaçan edelim. Haydi haydi.
Hadi.
Hadi yine iyisin. Bak kaşla göz arasında nasıl da hallettim yatak odası işini. Feriha'nın odası da sana kaldı.
Ha, göbek atacağım neredeyse. Seher, kızım aklını başını topla. Ne yapıyoruz biz burada? Ayol haftada 3 gün yukarı çıkıyorum diye zil takıp oynayacaksın neredeyse. Tıkılıp kaldık bu deliğe. Ne işimize yarıyor senin yukarı çıkman? Allah aşkına.
Ama halacığım sen böyle benim kafamın etini yersen olmaz bu işler. Ya şu küçük cadalos tuttu işte beni. Ya bu işler yavaş yavaş öyle pat diye olmaz.
Kızım öyle böyle diye diye günler haftaları kovalıyor. Mehmet yarın öbür gün uyanmayacak mı senin hamile olup olmadığına? Ne olacak?
Ay hala ne yapayım? Yok bir de gerçekten hamile kalayım.
Kusura bakma da o kısmını ben düşünmeyeyim istersen ha?
Kusura bakmayın anahtarla girdim ama tabii abimin evi alışkınım bir yerde. <laughs>
Vallahi Hatice halacığım pek şaşırdım sizi ilk defa anahtarla girerken gördüm.
Aman evde kalk gidelim diyor. Hacer Hanım, gelin hanım yüklü de sen bütün gün böyle mum gibi evde oturmaya canı sıkılmıyor mu? Hani bizim evdeyken bana güveniyordun. Kız sen yoksa iş yapmayı mı bilmiyorsun ha?
Yanlarım ağrıyor çok. <laughs> Yani bu yaştan sonra indir bindir zor geliyor. Tabii siz alışıksınız köylük yerde ağır işlere. Ben köy möy bilmem. Şehirli olduğum için malum.
Anam insan şehirli olup da şöyle bir dantel örmez mi? Yani bir örgü örmez mi yani?
Şey ben çoktandır soracaktım. Sizin bu Almanya işi ne oldu Hacer Hanım? Bir ses seda çıkmadı mı?
Vallahi bu saatten sonra çağırsalar da göndermiyorum halamı. Halam bana lazım.
Vallahi dün Zehra telefonda seni sordu Hacer Hanım. Neme lazım ben demedim evine yerleşti diye.
Aa, aşk olsun Hatice Hanım. Biz artık bir aileyiz. Aile içinde gizli saklı mı olurmuş? Niye deyivermediniz ki acaba?
Vallahi o benim lafım değil. Evin reisi onun kocası. Laf ona düşer, bana düşmez.
Ah ah Zehra ablam gitmeden önce ev öyle güzel kokardı ki böyle yemek kokuları falan.
Seher kızım, senin canın bir şey aşermiyor mu yavrum? Yoksa halam mı yemek yapmıyor sana?
Ha, güzel. Arkanı dön git.
Levent hocana konuş. Bana değil. Proje kazığını atan ben değilim.
Ben projeden bahsetmiyorum.
Hadi ya. Neden bahsediyorsun? Bugün tek derdin proje değil mi?
Ya beni öptün. Sonra gittin.
Evet. İlk defa itmeni beklemedim, kendim gittim.
İyi. Şov yaptığını inkar etmiyorsun en azından.
Al işte. Sen de beni iteceğini inkar etmiyorsun.
Söyleyeceğin tek şey bu mu?
Sen bana ne sordun? Ne söyledin? Proje olayı dışında.
Bak projeden başka... Pardon, Levent Bey'den başka konumuz yokmuş.
Ama bu röportaj her zamankilerden farklı olacak galiba. Baksana.
Seher.
Babama odasını geri vereceksin.
Niye? Ne güzel baba kız karşılıklı uyuyorsunuz. Çekil.
Bana bak. Babama odasını geri vereceksin dedim.
Niye şikayet ediyorsun? Ha, istersen odana geri dön. Halamla gece fiskos yaparsınız.
Sen benden nefret ediyorsun çünkü ben senin ne mal olduğunu çok iyi biliyorum. Annem zaten ilk görüşte anlamıştı. Babamdan ne istiyorsun? Derdin ne senin?
Artık evin düzeni böyle Feriha. Baban razı. Mehmet de razı. Artık sen de alışsan iyi edersin. Yatak odası artık benim. Yengen olarak evin hanımı da benim.
Sen kendini annemle bir mi tutuyorsun be? Kimsin sen?
Yok tövbe, ben istemiyorum yatak odasını.
Feriha?
Babacığım yok bir şey. Ya Feriha size kıyamamış da ondan öyle bir an sesi yükseldi. Ama doğru söylüyor tabii. Biz sizi yerinizden ettik. Ama ben şimdi hemen değiştireceğim çarşafları.
Ne münasebet kızım. Ben verdim size o odayı. Kimseye düşmez tasası.
Yok benim içime sinmiyor böyle.
Feriha, derhal yengenden özür dileyeceksin.
Baba.
Derhal dedim.
Özür dilerim.
Ay kıyamam ben ona ya. Kardeşim o benim. Ben izninizle biraz içeride uzanayım. Biraz böyle başım döndü hamilelikten herhalde.
Feriha kızım, beni düşüneceksen hastalığımı, belimi değil, huzurumu, mutluluğumu düşüneceksin. Ve bak o senin yengen. Karnında yeğenini taşıyor. Mühim değil mi bu, ha? Eğer beni seviyorsan bir daha bu yatak meselesini açmayacaksın. Tamam mı kızım?
Tamam baba.
Tamam.
Demek yukarıda işe başladın. E hayırlı olsun.
Sağ ol babacığım. Evi görseniz o kadar güzel ki. Ya bir mutfağı var. Bizim eski evin salonunu düşünüyorum da vallahi ondan daha büyük.
Ya Seher evi bırak da iş nasıldı onu söyle.
İş iyi. Yani Sanem Hanım da Cansu da sağ olsunlar iyi insanlar, bana iyi davrandılar.
Ne dedin sen?
Ha, senin haberin yok tabii. Ben yukarıda Sanem Hanımlar'da işe başladım.
Yukarıda işe mi başladın?
Niye bu kadar şaşırdın ki? Yani önceden Zehra annede çalışmıyor muydu? E şimdi de ben çalışıyorum. Feriha niye şaşırdı ki bu kadar? Anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.